Haydi bismillah diyelim, oturacak bir yer yok. Yola devam. İnsanın hakikati önemli olan. İlahi nazarda kim olduğu önemli olan. İnsanın yani kendince kim olduğu hiç önemi yok Mehmet. O bir zandır, o bir hamlıktır, o hem ölçü değildir hem de aldanmanın alametidir. Allah nazarında ben kimim? Rabbimle aram nasıl? Bunlar için de insanın mulhimeye dönen devameye ulaşması lazım. Ancak o zaman bu soruların cevabını Allah Azze Celle Celaluhu sebep kıldığı Mürşid-i Kamil-i Mükemmel Sultan Kaddesallahu gibi bir zatın ervahıyla kalbe müdahale, ameliyat yapıyorlar. Manevi. İşte kalbe müdahale, ameliyattır maneviyattır. Çünkü kişinin kapasitesi yeterli değildir. Allah Azze Celle Celaluhu'nun razı olduğu kavim kimdir? Mutmain olmuş. Mutmain sananlar aldananlardır zaten. Esarim ve emmare mutmain olduğunu zanneder. Ona inanmış. O yüzden hiç ilerleme yapamazlar. Olmaz. Hani diyorlar ya, hadi işitiyorsun kardeşim. Nasıl ben işitiyorsam sen de işitiyorsun değil mi? Hadi yapsana deniyor değil mi? Niye bir şey yapamıyorlar? Çünkü sanan zan yapan oldukları için. Sanan ve zan yapan oldukları için ne yapıyorlar bak? Yapamıyorlar. Yapamıyor. Yapamazlar da. Sebebi bu. Gerçekten mutmain olanlar istisna. Onlar zaten mutmain kılınmış. Rableri onlardan razı olmuş. Bak dikkat. Rableri razı olmuş. Onlar da Rabbinden razı olmuş. Şimdi ne yapıyor bu zamanın cahili? Ha diyor ki ben razıyım ki Allah'tan diyor. O zaman otomatikman o da benden razı. Kanmak çok kolay bu devirde. Kandırılmak çok kolay bu devirde. Bu devrin insanı zeka küpü. Akıldan yoksun. Akıldan yani İslam'dan yoksun. Akıl İslam eşittir. Zeka küfür. Zeka sen söyle. Dünya sevgisinden doğar. Zeka sahipleri ya piyasa hep öyle onlardan kaynadığı için bu dolandırıcılar bitmiyor. Dolanan bitmiyor. Zekadan kaynaklı. Zeka yarışından kaynaklı. Allah da sevmez ukalayı, kibirliği ne yapıyor? Yaratıyor. Ne yapıyor? Hırslanıyor onlar. Hırslı ya, zekayı. Kolay zengin olma var ya. Helal haram yok ki. Ne oluyor? Allah dolandırıcıyı yaratıyor. Gördün mü? Yani her şeyin bir sebebi, hikmeti var. Her şeyi Allah yaratıyor. Ondan sonra kadere isyan. Ondan sonra kadere isyan. Ha masum dolanan var mı? Tabii ki var. Masumun da hikmeti var. Mağdur olacak ya. Mağdur da kıymetlidir. Allah için yaşayan insan. Mağdur olan insan. O da kıymetlidir. O da olacak. Böyledir bu işler Mehmet'im. Unutma bunu. Sanarak olmaz. Sanarak hayatta olmaz. Sanmayacaksın. Zanlardan sakınacaksın. Dikkat edeceksin.
Dikkat edeceksin. Bu işler böyledir. Eğer öğrenirsen cahil kalmazsın. Öğrenirsen cahil kalmazsın. Öğrenirsen ilerlersin. Öğrendikçe kendini bulmaya başlarsın, bilmeye başlarsın. Kendini bilmek ilim gerektiriyor. Kalbin çalışması gerekiyor. Kendini bilmek öyledir. Kendini bilmek unutma. Cahil kalırsan muhakkak kendini bildiğini zannedersin. Kaide öyledir. Aynada gördüğünü sandığın kendi sıfatını görüyorsun değil mi? Kendi sıfatını görüyorsun. Düşün şimdi. Bunu insan ne yapıyor? Ben buyum diyor. Ben buyum. Benlik. Benlik orada. Benlik orada patlıyor. İnsanlar hep böyle. Ben buyum. Aynada bakıyor, ben buyum. Ben yani kendimi biliyorum. Manyak değilim. Akılsız değilim çekiyor. Halbuki kendini bilmek ne teferruatlı iş değil mi Mehmet'im? Hadi ezan okunuyor yavaş yavaş şöyle bir yakın cami bulasın ha. Ondan sonra ibadet saatinde ibadet yaparız, devam ederiz. Şöyle güzel güzel yürüyelim. Hadi Allah'ım Celle Celaluhu. Haydi bakalım. Çok uyanık ve dikkat etmek için bilmek lazım, unutma. Bilmediğin bir şeye dikkat etsen ne olur, uyanık kalsan ne olur? Olmaz onlar. İşte insan, İslam ikidir yani. Alana aldığını zanneden var. Alan işte alıyor, zanneden işittiği zaman yorumluyor. Kaçamaz hakikaten, unutma bunu. Haydi Bismillah diyelim, devam edelim.